Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim analiz videoma. Gecenin Ucunda dizisinin yeni ikinci tanıtımı artık yayınlandı arkadaşlar. Üçüncü tanıtım ne zaman verileceği için çok sorular aldığımız için tanıtımın tarihini sizlere sormak istiyor, söylemek istiyoruz. Gecenin Ucunda dizisinin üçüncü tanıtımı Eylül aylarının son haftalarında verilebilir arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisinin ne zaman yayınlanacaktır diye soranlar arkadaşlar için de bu videoda aldığım duyumu paylaşacağım. Feride Alıcı ekranları, güçlü oyuncu kadrosu, etkileyici öyküsü ve manası aşk hikayesiyle Gecenin Ucunda yakında Star T V ekranlarında yayınlanacaktır.